Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videoda sizlerle beraber yeni bir ürünü inceleyeceğiz. Ama ondan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Bugün inceleyeceğimiz ürün J B L markasının e, Go üç modeli Bluetooth hoparlör. Bugün bunu inceleyeceğiz. Kutu açılımını yapacağım ve burada özelliklerini sayacağım. Ee, ilk öncelikle bir kutusuna bakalım. Burada güzel bir tasarımı var kutunun. Mesela şu kısmını ben beğendim. Burada mesela J B L, J B L'in Go serilerinde, eski serilerinde böyle bir şey yoktu. Böyle bir sapı yoktu. Go üç modelinde karşımıza çıktı. Evet, burada Bluetooth'un beş nokta bir sürümünde kullanıldığı söyleniyor. Bluetooth'un beş nokta birinci sürümünü taşıyor cihaz. Böyle arkasına falan bakalım. Burada da yine özelliklerini demiş. beş saat dayanabiliyormuş. beş saat boyunca şarkı çalabiliyormuş. Bir şeyler çalabiliyormuş. Ve I P altmış yedi şeysi, bu hoparlörün en büyük özelliklerinden bir tanesi de I P altmış yedi sertifikasının bulunması. Suya ve toza karşı dayanıklılık. İşte bunu açacağız. Ben şuradan açalım. Şurada bakın. Çıkarabilirsek. Ben kamera düşüp duruyor. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. Şuradan çekince çıkacak. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkardık. Hop, her şey saçıldı bir saniye. Bütün kağıtları saçıldı. Buraya bir tane arkadaşlar hoparlör çıkıyor tabii ki de normal olarak. Başka ne çıkabilir? Gördüğünüz gibi burada hoparlör çıkıyor. Bunu şeyinden çıkaralım. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi az sonra tasarımına geleceğiz. Şu an bunu şuraya koyuyorum. Burada kağıtları var. Bunun içinden bir tane Type-C artık bakın. J B L'lerde hep micro U S B kullanılıyordu. Artık Type-C girişi kullanılmaya başlanmış. Şurada gördüğünüz gibi Type-C yuvası mevcut. Burada böyle kısa kablocuk ve gördüğünüz gibi kısa. Yaklaşık bir yirmi santim falan var yani bu kablo. Yani çok uzun değil. Böyle gördüğünüz gibi zaten J B L yazıyor şurada. Şurada görebiliyorsunuz. Burada da işte içi turuncu. Normalde kablonun komple turuncu olurdu. Eski modellerinde ama. Şu an siyah olmuş. Şöyle koyalım bunu. Sonra kağıt bir şeyler çıkıyor. Bakın. Bunlar farklı dillerdeki kullanım şeyleri ne diyor? Garantisi marantisi bir şeyler diyor. Buna bakalım. Ne bu?
Çıkarabilirsem bir saniye. Oh, tamam, çıkardım. Şöyle şey yapayım, düzelteyim. Evet. Burada da böyle bir kitap çıkıyor. Hızlı başlangıç kılavuzu Go üç. Şöyle göstereyim. Şurada yazıyor. J B L Harman. Şöyle açalım, içinden neler var. İşte özellikleri, bir şeyleri var. Yine farklı dillerde ama Türkçe var mı? İşte Türkçe burada var. Burası. Bunları zaten kullanmayı biliyoruz. Zaten kullanması çok zor değil. Açıyoruz, kullanıyoruz, kapatıyoruz yani çok zor bir kullanımı yok. Şöyle bunu geri koyayım yerine. Şöyle. Bunu koydum. Bunun yanında bir tane faturamsı bir şey çıkıyor. Kendi paramla aldığım ilk ürün diyebilirim buna. Var mı? Yani ilk elektronik ürün diyebilirim. İşte bakın. İşte kablosu var. Bu, bu o şeyler var. Bir şeyler var. İşte bir, bir tane daha bir şey var. Şimdi hoparlöre gelelim. Abi düşüp duruyor. Bir şey dinleyelim. Evet, olmadı. Tamam, böyle şöyle dursun. Tasarıma geldiğimizde bir sürü farklılık var Go iki modelinde. Mesela Go ile Go iki arasında çok bir fark yoktu. Abi niye düşüp duruyor? Çok bir fark yoktu. Sadece Go ikide biraz Go'ya göre kenar yumuşatması yapılmıştı. Öbürü zaten kenarları ağzına tükürdüm yukarı. Şey, burada biraz kenarları yumuşaktı. Burası düzdü yine aynı. Aynı tasarımdaydı. J B L Go üçün de buraları biraz oval gibi. Buraları bayağı bir yumuşatmışlar. Şöyle bu da dik konumda tutuluyor. Şurada lastikleri var kaymasın diye. Bakın zaten çekiyorum kaymıyor. Veya iteceğiz zar zor kayıyor. Burada önemli özelliklerden, göze çarpan özelliklerden bir tanesi de burada sapı var. Evet. J B L Clip serisindeki gibi buna da şey eklemişler. Bu klip değil ama sap, böyle askılığa falan bir şey, ağaçlarına takabilirsiniz bunu. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Güzel, sağlam, kalın bir şey bulunuyor. Sonra işte burada tuş şeyi vardı, kalabalığı. Burada üç tane tuş var sadece. Burada beş altı tane falan vardı sanırım. Burada açma ve eşleştirme tuşları var. Burada Go üç yazıyor. Şöyle çok çekemiyor bu da. Burada, burada işte burada kullanılan şeyleri var. Burada markalar falan filan yazıyor. C falan yazıyor, bir şey yazıyor. Burada dediğim gibi Type-C yuvası mevcut. Şöyle. Kamera kötü biraz, o yüzden. İşte açalım.
Evet. Eşleşti hemen. Ama şu an müzik açamayacağım. Çünkü zaten nereden açtım? Telefonla çekiyorum şeyi. Videoyu. O yüzden müzik açamayacağım. Özelliklerini sayacağım bunun. Şöyle bakın, ışığı var. Şarj bittiği zaman kırmızı yanıyor. Ve şarja taktığımız zaman dolduğunu ışığın sönmesinden anlayabiliyoruz. Yani mesela taktığı zaman kırmızı yanıyor. Bu kırmızı ışık söndüyse o zaman dolmuş demektir. Anlayabiliyoruz. Şimdi bu hoparlörün gücü dört nokta iki watt. Bu arada bu da çift bobinli bu. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane oval şeklinde bir hoparlör. Burada da bir tane yuvarlak şeklinde hoparlör. Zaten buralar basınca göçüyor. Ortası göçmüyor gördüğünüz gibi. Bakın biraz göçüyor buralar. Burası göçmüyor. Evet. Burada bir adet uydusu var bunun. Ee, bir adet uydusu var. seksen beş desibel bir hassasiyeti var. Gerçekten ses çok güçlü ama bunu bir sonraki videolarda göstereceğim. Şu an çünkü başka bir telefon yanımda değil. Ee, en düşük frekansı yüz on hertz, en yüksek frekansı yirmi, okunuşunu bilmiyorum. K H Z mi ne haltı işte ondan. Ee, şarj soketi işte üçüncü değişim artık Type-C burada mevcut <laughs> dedim. Üçüncü artık oldu. Şurada. Sapın altında duruyor. beş saat ortalama bir çalışma süresi var. Zaten kutuda yazınca görmüştük. beş saat. Ve ben bunu kısa bir süre kullandım. Dün aldım ve dün kullandım. Bütün gün dayandı. beş saatten belki fazla. Ben bunu çok aktif olarak kullandım. Yani ortalama diyor zaten. O yüzden bayağı bataryası iyi. yedi yüz elli M H bir bataryası var. Ne diyor? Bluetooth versiyonu beş bir işte dedik. Yine kutusunda yazıyordu. Yine kutusunda yazan bilgilerden bir tanesi de suya ve toza karşı dayanıklılığı var. I P altmış yedi. Ve suyun bir metre suyun altında yarım saate bir saate kadar durabiliyor. Ama yine de siz alırsanız durduk yere suya sokmayın, gerek yok. Adamlar işte şey yaparsa, suya falan düşerse diye böyle bir şey yapmış. Suya sokun diye yapmamış yani. Sonra bozarsınız falan. İşte I P altmış yedi sertifikası var. Bunun özellikleri bu kadardı. Gerçekten bayağı gelişmiş öbür modellerine göre. Öbür modelleri daha bir şey yani. Eski olduğu için. Evet. Gördüğünüz gibi bende kamuflaj rengi mevcut. Bunda sanırım yedi, sekiz, dokuz tane falan renk seçeneği var. Ben kamuflaj aldım. Bakın gördüğünüz gibi. Sapı var. İşte böyle bir hoparlör. Bugün bunun kutu açılımını yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.